Ey nefsim deme zaman değişmiş asır başkalaşmış herkes dünyaya dalmış hayata perestiş eder derdi sar, sarhoştur çünkü ölüm değişmiyor firak bekaya kaybolup başkalaşmıyor arz-ı beşeri fakr-ı insani değişmiyor beşer yolculuğu kesilmiyor sürat peyda ediyor hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle müsibetle beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhaneyi dünyada nazarı hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız gayesiz kalabilirsin?